Arkadaşlar merhaba, ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz yeni kanalıma hoş geldiniz. Dünya mitolojisine baktığımızda birçok varlıkla karşılaşırız. Ancak mitolojik varlıkların yanı sıra mitolojide geçen başka e, nesneler ve varlıklar da bulunuyor. Daha değişik durumlarda da karşılaşabiliyoruz. Mesela hiç duydunuz mu? Ağaçlar, mitolojik ağaçlar. Mitolojik, e, mitolojide bulunan on iki adet kutsal ağaç arkadaşlar bulunmaktadır ve dünyada birçok devletin mitolojisinde kendilerine yer e, edinmiştir. Tarih öncesi zamanlarda ağaçlara kutsal anıtlar gözüyle bakılmış ve bütün ağaçlara saygı duyulmuştur. Sonbaharda yaşanan mevsimsel değişiklik nedeniyle yapraklarını döken ağaçlar ilkbaharın gelmesiyle yeşillenmektedir. Tarih öncesi zamanlarda bu yaşanan döngü e, hayat, ölüm ve yeniden doğuşun sembolü haline gelmiştir. Hemen hemen tüm dünya kültürlerinde efsanevi olarak adlandırılan ve bu statüye ulaşmış ağaçlar da bulunmaktadır. Hatta bazı mitolojilerde köklerinin yeraltı dünyasına ulaştığı, dallarının göklere kadar yükseldiğinden bahsedilen mitolojik hikayeleri illaki sizler de duymuşsunuzdur. Bazı kültürlerde ise ağaçlar diğer boyutlara açılan bir ağ geçitleri olarak düşünülmekteydi. Şimdi isterseniz en çok bilinen on iki kutsal ağacın neler olduğuna ve ne anlam taşıdıklarına kısayla, kısaca sırasıyla bakalım. İlk olarak İskandinav mitolojisi ile karşımıza çıkan ağaç Yggdrasil isimli ağaçtır. Tanrıların ve tanrıçaların yaşadığı Asgard'ın tam ortasında bulunduğu söylenen bu ağaca hayat ağacı denmektedir. Dalları İskandinav mitolojisindeki dokuz ayrı dünyaya, yani dokuz ayrı aleme uzanmaktadır. Bu alemlerden bazıları buz alemi, ateş alemi, karanlık alemi ve ışık alemidir. Bu muazzam büyük ağaç üç ayrı kök tarafından ayakta durmaktadır. Bu köklerden ilki İskandinav mitolojisindeki tanrıların ve tanrıçaların günlük toplantılarını yaptıkları Urt denilen yerin hemen yanında bulunur. İkinci kökü ise devlerin toprağına kadar uzanır. Üçüncü kökü ise Niflheim denilen bir bölgeye kadar uzanmaktadır. Yggdrasil ağacının tepesinde ise bir ejderha yaşadığına inanılır. Mitolojide kutsal kabul edilen ikinci ağaca bakacak olursak karşımıza Macar mitolojisinde bulunan The Sky Tree çıkmaktadır. Mitolojiye göre yedi dünyaya ulaşan dallara sahip olan bir ağaçtır. Dallarından bazıları güneşe, bazıları aya, bazıları bulutlara ve diğer dallarının ise diğer gök cisimlerine değdiğine inanılır. Üçüncü olarak karşımıza çıkan ağaç ise dünya ağacıdır. Orta Amerika mitolojisinde yer alan bu ağacın yeraltı dünyası ile gökyüzü alemini birbirine bağlayan ve dünyayı, yani yeryüzünü de kapsayan bir geçit olduğu düşünülmektedir.
Mitolojide karşımıza çıkan dördüncü ağaç ise Baltık mitolojisinde yer alan şafak ağacıdır. Bu ağacın gövdesi altın, kökleri bakır, yaprakları ise gümüş olarak tasvir edilmiştir. Ağacın gövdesi günümüzdeki yaşamı temsil ederken kökleri geçmiş yaşamı, yaprakları ise gelecekte olacakları temsil eder. Mitolojide karşımıza çıkan beşinci sıradaki ağaç ise Hristiyan mitolojisinde bulunan bilgi ağacıdır. Bu ağaç bizlere hepimizin çok ama çok iyi bildiği Adem ve Havva'yı, yani kısacası hepimizin çok iyi bildiği elma ağacını anlatmaktadır. Altıncı sırada ise Budist mitolojisinde bulunan Bodhi ağacını görmekteyiz. Bu ağacın altında Buda'nın aydınlanma yaşadığı ve Buda'nın tüm bilgileri ağaç vasıtasıyla evrenden aldığına inanılır. Yedinci sırada ise Yahudi mitolojisinde bulunan Kabala ağacı bulunmaktadır. Kabala ağacı hayatı temsil eder. Efsaneye göre bu mistik ağaç birçok sırra vakıftır. Ve bu ağacın sırlarını öğrenmek demek hayatın tüm sırlarına ulaşmak anlamını taşımaktadır. Sekizinci sırada ise Celtic mitolojisinde yer alan büyük ulu meşe ağacı karşımıza çıkar. Bu ağacın bilgilerine ulaşanlara meşenin bilenleri adı verilir ve doğal dünyanın rahipleri olarak da tanınırlar. Dokuzuncu sırada ise Sibirya mitolojisinde bulunan kozmik ağaç karşımıza çıkmaktadır. Kozmik ağaç denilen bu ağaç sembolik bir ağaçtır. Dallarındaki kuşların aydınlanma, üzerinde bulunan memelilerin içgüdüsel davranma, köklerinde bulunan yılanların ise bilgelik sahibi olduğuna inanılır. onuncu sırada karşımıza çıkan ağaç ise Türk mitolojisinde bulunan yaşam ağacıdır. Türk inancında evren üç bölümden oluşur. Üst dünya gök, orta dünya yer, alt dünya yeraltı. Yaşam ağacı bu üç dünyanın tam göbeğindedir ve onları birbirine bağlamaktadır. Yaşam ağacı bu üç dünya arasında geçişler için köprü görevi görmektedir. Ayrıca Türkler eskiden beri doğaya ve özellikle de ağaçlara büyük saygı göstermişlerdir. Bozkır'ın ortasında bulunan tek bir ağaç onlar için dokunulmazdı ve kimse ona zarar vermezdi. Ağaçlara zarar verilmezdi ancak ihtiyaç duyulduğunda gerektiği kadarından yararlanılırdı. Yazın gölgesinde, kışın da ateşiyle insanların hayatını kolaylaştırırdı. Ağaçların ruhu bebekleri korusun diye yeni doğan bebeklere ağaçlardan beşikler yapılırdı.
on birinci sırada ise karşımıza Mısır mitolojisinde bulunan Iusaitin ağacı çıkmaktadır. Mitolojiye göre Mısır tanrıları soylarını ağaçlara verir ve soylarının devam etmesini bu şekilde sağlarlardı. on ikinci ve son sırada ise Vedik yani Hint mitolojisinde bulunan Kalpavariska ağacını görmekteyiz. Bu ağaca gelip dilek dileyenlere ağaç bol miktarda sağlık ve hayat verdiği söylenir. Aşırı meyve veren bir ağaç olduğu da mitolojide bahsedilmektedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok değişik bir konuyla video ile ilgili bir video hazırladım. Ee, normalde çok daha böyle ilgili olabileceğiniz konularla ilgili videolar da hazırlayacağım ama elimden geldiğince kimsenin yapmamış olduğu konularla ilgili kısa da olsa bilgi videoları yapmak istiyorum. Eninde sonunda o kadar zor da olmuyor çünkü artık edit işiyle uğraşmadığım için direkt çıkıp anlatıyorum. Bilgi bilgidir diye de düşünüyorum. İşte dediğim gibi bugün sizlere mitolojide adı geçen ağaçlardan en önemli olan on iki tanesinin adlarını ve ne şekilde adlandırıldıklarını, hangi devletlerin, ülkelerin veya medeniyetlerin mitolojisinde isimlerinin geçtiklerinden sizlere bahsettim. Umarım videoyu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. En önemlisi arkadaşlar, burada benimle birlikte kalın, hoşça kalın.